Önce idari yönden ibrayı oylarınıza sunup ibranız nedeniyle genel kurula herhangi bir sözünüz varsa buyurun efendim.
Bu çıkan K P M G raporu arkadaşlar Beşiktaş için bir mali, idari bir dönüm noktasıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Yanlış bir şey yapmadık. Biz, biz bu raporu söz verdik, yapacağız, çıkaracağız diye. Dolayısıyla bu işin geriye dönüşü yok. Şunu iyi bilmeliler ki kendisi avukat. Eğer biz gereğini yapmazsak bu raporda gerekenleri, suçumuzun çok ağır olduğunu bilecek kadar da aklımız çalışıyor, etrafımızda hukukçular var. Sizi kadar bilmeseler bile. Bir arkadaş var, niye şerh koymamışım? Beyler tekrar arz ediyorum genel kurula. Ben Futbol A Ş'de eski yönetim zamanında yönetim kurulu üyesi değildim, görevim yoktu. Ben geldiğim gün yangın yeri olan mali işlerle görevlendirildim. Daha sonra futbolun başına geçmem istendi. Daha sonra da inşaat bitti, çatı bitti, her şey bitti. Dön baba geri gel Ahmet abi kurtar bizi, icra kurulu başkanı ol. E ne yapalım, başkan emir vermiş. Beşiktaş'ın başkanı emir verdi mi yapacaksınız kardeşim. Biz böyle saygı aldık, biz böyle bir terbiye aldık. Dolayısıyla hep örnek veriyorum. Şimdi ben bir ordu komutanıyım. Bana eğer doğuda bir görev veriyorsun, ben orayı yaparken bana batıdakinin hesabını soramazsın. Ben arkadaşlar bazı şeyleri görme imkanım yoktu. Ben geldiğimden itibaren iki veya üç imzayla biz icraat yapıyoruz. Eski başkanımızın zamanında tek imza vardı. Bunların hiçbirini ben görmedim. Ben sadece üç futbolcunun satışında yardım ettim. Destek verdim ve üzerime aldım. Birinde Sayın Başkan Güney Afrika'daydı Cenk Tosun. Ortadadır nasıl iş yaptığımız. İkincisi Atınç kardeşimiz. Üçüncüsü de e, Çin'e sattığımız bir stoperimiz vardı.
Ersan, Ersan Adem Gülüm. Evet arkadaşlar. Bunun dışında başkan futbolu idare etti, aldı, verdi, şunu yaptı, bunu yaptı. Ben Şenol Hoca ile beraber takımı ayakta tutmaya çalıştım, primlerini halletmeye çalıştım, motivasyonu yapmaya çalıştım. Ben zaten çıkan rapordan kaçmıyorum ki. Dolayısıyla ben buradayım. O raporda benimle ilgili ne varsa ben çekeceğim, çekeceğim diyorum. Yok abi, kulaklarını kapatıyorlar. Niye kapatıyorsunuz kulaklarınızı? Peki başkan, madem öyle söylüyorsun. Evet doğrudur, bu raporun içinde o var, bu var, şu var, bu var. Neyse sen de buradan nasibini alırsın. Alırız kardeşim. Şimdi gelelim dün yapılan basın toplantısına. Çok da girmek istemiyorum aslında ama ucundan, kenarından bir şey söylemek istiyorum. Ya müsaade ederseniz bir iki notuma bakmak zorundayım. Ne olur özür dilerim hepinizden. Helallik vermeyecekmiş. Yahu kardeşim, ben senden helallik falan istemiyorum ki. Ben sana ne yaptım? Senin bana teşekkür etmen lazım. Millet paralar nerede Fikret Orman derken seni aklayacak bir rapor çıkartmaya, önüne koymaya çalıştım. Al raporu, git savun kendini. Git savun. Nedir bundan korkun? Nedir imtina ediyorsun? Niye böyle üstümüze üstümüze geliyorsun? Söyledim. Bu bir şanstır sizin için. Biz bunu yapıyoruz. Biz bunu yapmasak kardeşim senelerce sana Fikret Orman paralar nerede diyecekler. Kötü mü yaptık yani? Eğer haklıysan sana bir şans tanıyor burası. Buyur hallet. Burası senin. Rapor da senin. Sahip çık raporuna. Burası Beşiktaş Genel Kurulu ya. Mahalle arasında affedersiniz kahvede oturmuyoruz. Benim canımı acıtacaksın da beni iftira atacağını kendini iftira. Şimdi burada itiraf ettin, itiraf. Ha mahkeme diyor ki ya böyle şeyler diyor, sen başkansın diyor, aleyhinde söylenir diyor. Dolayısıyla bu adam da duymuş diyor. O davayı bile Twitter'da dava kazanmış gibi arz ediyor. Yapmayın. Bak kardeşim, benim seninle bir sorunum yok. Benim Beşiktaş'ın âli cenap menfaatlerini kovalamak gibi bir yükümlülüğüm var. Bu benim sorunum. Onun için beni bu görevden kimse alamayacak. Yani iyi olmadı. Ama bir yerde de iyi oldu. Herkes eteğindeki taşı döktü. Hadi bundan sonra artık itişe kakışa gerek yok. Bizler Aker Bey'in dedikleriyle Tamer Bey'in dediklerini kovalayalım. Şafak Bey'i de buradan abi gibi ikaz ettik. O da kendini toparlasın. Fikret Bey'e de buradan mesajım var. Diyorum ki kardeş, seninle benim aramda bir helallik hiçbir konu yok. Helallik alacaksan ben senden alacağım, hesabını göreceğim. Ama Beşiktaş başkanlığı bittikten sonra bana neler yaptığını burada anlatmayacağım. Çünkü sanki bunları o sebepten yapmış algısı oluşur diye korkuyorum. Anlatsam hepiniz üzülürsünüz ya.